Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yavaş yavaş videolarım sizin de takip ettiğiniz gibi düzene oturuyor. Yüküm azaldıkça okulların kapanmasıyla birlikte videolar daha düzenli gelecek. Tabi yazın daha dolu dolu olacağım. Sadece yazın aksatırsam bir sebebi olabilir. O da geçen seneden tecrübe ettiğim şey. Güneş buradan batıyor. Ön taraf full kaynıyor sıcaktan. Çok sıcak olacağı için mutfağa girerken zorlanabilirim. Hele temizlik yaparken hayli hayli zorlanırım. Temizlik yapan her kişi beni çok iyi anlayacaktır. Yani böyle temizliği rahat yapmak isteriz her konuda. Ama video çekerken malumunuz iyice dikkat etmek gerekiyor. O yüzden video çekerken yazın temizlik yapmak da çok zor oluyor. Yani bakalım, ben de merak ediyorum bu yazın benim için nasıl geçeceğini. Aslında içim kıpır kıpır. Çünkü Mayıs ayında YouTube'da bir seneyi doldurdum. Tamı tamına YouTube'da bir sene vakit geçirdim. O yüzden bu yazın da daha dolu geçeceğini düşünüyorum içerik açısından. Şimdi şöyle arkamda fincanlar görüyorsunuz. Ben size onları bir getireyim. Başka bir şey daha getireceğim. Hani bundan önceki videoda arkadaşlarım gelmişti, hatırlıyor musunuz? Bakın arkadaşlarımdan birinin aldığı ev hediyesine bakın. Şimdi ben size bunu nasıl göstereyim? Şöyle bakın, bir elimle tuttum. Tepsiye bakın. Ben bunu daha önce hiç görmemiştim. Ve şunu şuradan aldığımda altındaki kahve tabağıyla birlikte aslında bu bir tepsi oluyor. Ben evime gelen ev hediyeleri videosunu çekmiştim ya. Şimdi artık böyle teker teker geldikçe ben toplu bir şekilde çekmem. Her videomun arasına gelirse yani sıkıştırırım. Bakın şöyle göstereyim. Mesela şuradakini alalım. Şöyle. Bence çok güzel. Ben bunu daha önce görmemiştim bir yerde. O yüzden bana farklı bir hediye olarak geldi. Şimdi diğerlerini de göstereyim size. Bunu arkadaşım Melek almıştı. Diğerlerini getirip geliyorum. Şimdi bunu da göstereyim. Belki ama bunu görmüşsünüzdür. Buna benzer böyle kahve yanı su bardakları görmüştüm. Sanırım birlikte almışlardı hediyelerini. Uyumlu almışlar aldıklarını. Biri kahve fincanı, biri kahve yanı su bardağı almış. Bu kahve yanı su bardağını da Sinem arkadaşım almıştı. Bir de daha önce göstermedim diye hatırlıyorum. Büyük eltim geldiğinde bana bende olmayan şu klasik borcamlar olur ya, yuvarlak. Bundan ama ikili almıştı. Bir bu, bir de bunun büyüğünü almıştı ama o şu an müsait değil. Şöyle küçüğünü göstermiş olayım. Sadece diğerlerine göre kenarları daha farklı. Bunu da kendimize göre kek falan yapabilirim. Şimdi ben bunları yerine götüreyim ve işlerime koyalayım. Bakalım yemekte ne yapacağım.
Şimdi götürmem gerekenleri götürdüm. Yayla çorbası yapacağım ve yanına ne yapacağım arkadaşlar? Gelirken pideciden 2 tane lavaş ekmeği aldım ama bu çiğ köftecilerde olan ince böyle yufka ekmeklerinden değil. Normal uzun ve kalın lavaşlardan. Onlardan aldım. Tavuk döner dürüm yapacağım. Evlendiğimizde bir kere döner almıştım ve ben uzun zamandır da yemiyorum. Öğrenciyken tabii en çok yediğimiz şeylerden biriydi. İnsan bazen özlüyor. Şimdi bu o böyle tabii böyle ben soslu falan yapacağım için yanına yine yoğurtlu bir şey yapasım geliyor her zamanki gibi ve yayla çorbası yapacağım. Dürümün içine koymak için salata da yapacağım ama onu az yaparım. Çünkü dürümün içine salata böyle çok çok girmiyor. Böyle bildiğiniz soslu, içinde salatası olan güzel bir dürüm yapacağım. Hatta belki tosta da bir basabilirim. Şimdi bu kadar rahat olmamın sebebi ne? Eşim mesaiye kalıyor. 8'de çıkar. Ben de o gelene kadar kendimi yetiştiririm. Şimdi mesela okuldan geldim ben. Şu an saat 6. Okuldan geldiğimde saat 4'ü 10 geçiyordu. Eve geliyorum, dinleniyorum tabii ki. Dinlenmeden açıkçası bu işlere koyulamam. Yani motivasyonum yüksek olmaz sanırım. Tabii geliyorum YouTube, genelde YouTube'la ilgili vaktim ya da böyle konuşmam gereken kişiler varsa telefondan onlarla konuşuyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Boş geçmiyor. Elimde yine telefon oluyor ama genelde YouTube'da ya bir şey araştırırım ya bir şeye bakarım. Ya videonun ki benim artık genellikle hatta çoğunlukla diyeyim video analizlerime bakmakla geçiyor vaktim. Hani neyi nerede düzeltebilirim, ne yapabilirim diye. Önceden böyle videolar izlerdim kendimi geliştirmek için hani ne yapabilirim başka diye ama onu yapmak için şu an vaktim olmuyor. Ama okullar kapanınca ona da vaktim olacaktır. O yüzden diyorum belki yazın daha farklı içerikler gelir diye. Şimdi ben en iyisi malzemelerimi getireyim de sonra devam edelim. Şimdi şöyle yoğurdumu tencereme koyayım. Biraz yoğurt böyle oda sıcaklığına gelsin. Hemen tüpe koymayayım. Yanlış kaşıkla koydum. Daha büyük bir kaşık alabilirdim. Çok yapmayacağım bu arada. Çünkü şöyle 3-4 gün önce de yayla çorbası yapmıştım. Eşim bıkmasın. Ben tabii çok seviyorum. Belki her gün yesem taze olmak şartıyla yerim. Hiç sıkılmam. Eşim de şey seviyor. Mercimek çorbası seviyor ama mercimek çorbasını yani çok çok defalarca içmişizdir. Sağlıklı orasına tabii bir şey demiyorum. Şimdi ben şöyle bir bakayım kıvamına, miktarına. Göz kararı ayarlıyorum aslında ne kadar koyacağımı.
Havalar da iyice ısındı. Yani okulda artık zor zamanlar yaşamaya başlıyoruz diyebilirim. Ya böyle öğrenciler de bunalıyorlar. Hocam hem yani şöyle hem camları açıyoruz hem kapıyı açıyoruz. Ben o tam cereyan eden yerin ortasında kalıyorum. Öğretmen masası çünkü camla kapının arasında kalıyor. Allah'ım diyorum, okullar kapanana kadar hasta olmazsam iyidir. Biraz tabii bana da iyi geliyor rüzgar ama sağlık olarak tabii iyi gelmiyordur elbet. Bunu götürüp geliyorum. Bir tane yumurta getirdim. Hemen bunu şurada bir kıralım. Buraya damlamasın. Ben normalde yayla çorbasına pirinci bu sırada atıyordum ama artık yöntemimi değiştirdim. Çünkü öyle pirincin yoğurt kaynayana kadar ısı aldığı için sonrasında böyle sütlaç kıvamına geliyor. Dedim ki yoğurt biraz ısındıktan sonra ben en iyisi pirinci atayım. Pirinci de şimdi yıkarım. Yağımı da aldım. Şöyle koyalım. İlk başta çok koymayacağım. Böyle pişmesine yakın biraz daha yağ koyarım. Ne kadar yağ koyarsanız koyun en başta o yağı çekiyor. <laughs> Şöyle bir karıştırayım. Burayı keseyim çünkü metal sesi rahatsızlık veriyor. Bu tencereyi ocağın üstüne koyacağım. Ama hemen dediğim gibi altını yakmayacağım. Biraz böyle o soğukluğu gitsin. Ben de bu sırada salata malzemeleri, döner malzemeleri, sos malzemelerine başlayayım. Şimdi önce şu lavabomu bir temizleyeyim.
Ve son kez şöyle biraz soğan da doğradım. Aslında dönerin arasına çok soğan koymuyorlar böyle soslu dönerin arasına. Ben de o yüzden çok az doğradım. Şimdi şu salçayı sos için getirdim. Biraz da turşu koyacağım. Dolapta varken. Ay, yani bunu ekstra olarak almadım bu arada bu turşuyu. Şimdi çok ince ince doğrayacağım. Kapağını kapatıyorum. Bunu dolaba götüreceğim. Şuraya alalım. Ben dürümleri yaptığımda koyarım ki şu tahtamı yıkayayım. Etraf biraz derli toplu olsun. Ocağımın altını yakıyorum. Başlayacağım yavaş yavaş çorbaya. Altını biraz kıstım. Normalde çırpıcıyla yapıyorum ama bu sefer kaşıkla deneyeceğim. Çırpıcıyı bulaştırmak istemiyorum. Bu arada unutuyorum bazen konuşurken çırpıyorum. Haliyle ses sizi rahatsız ediyor. Şimdi ben bu çırptığım yerleri tabii keseceğim. Şimdi şu kadar bir kırık pirincim kalmış. Bunu yıkayacağım. Kaynamaya başladı. Yavaş yavaş suyunu ekliyorum. Altını açıyorum iyice. Şöyle bir taşım kaynasın, pirinçleri ekleyeceğim. Kaynamaya başladı. Şimdi pirinçleri ekliyorum.
Altını hemen kıstım. Size belli oluyor mu bilmiyorum ama üstüne biraz sonradan yağ koydum. Çok az. Belki bir yemek kaşığı kadar koymuşumdur. Bir kere naneyi elimde ovalamadan denedim ama bence hiç güzel olmadı öyle. Çok büyük büyük kaldı naneler. O yüzden şimdi şöyle elimde ovalayarak yapacağım. Tekrar karıştıralım. Önce yağımı biraz kızdırayım. Küçük tahta kaşıklarım olmadığı için büyükle karıştırmak zorundayım. Şöyle dönerlerimi de alayım. İnşallah az gelmez bu ya. Sizce az mı? Neyse, bakacağız. Şimdi altını kıstım. Çok kurutmayacağım. Yani bunu benim hatırladığım kadarıyla çok pişirirse kuruyordu diye hatırlıyorum. Bu arada sos yapacağım demiştim ya, evde ketçapla mayonezim olduğu aklıma geldi. Ve sos yapmaktan vazgeçtim. Az gelecek bence bu da, işte neyse artık. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın şöyle iki tane lavaş almıştım. Bunlardan bir tanesini çıkarayım. Bir taneden iki tane dürüm çıkaracağım. Bu lavaşçı bizim her zaman lavaş aldığımız yer. Aa, şurası biraz inceymiş. Neyse. Eşit bölmek için şöyle bir bakayım aşağı yukarı. Şuradan bölebilirim. Şu kenardan salatamı alıyorum.
Şimdi arkadaşlar eşim geldi. Ben böyle tost makinemi yerinden çıkardım. Yağlı kağıt da zaten içindeydi. Şu yağlı kağıdı şimdilik çıkarayım. Dürümleri burada tosttan geçireceğim. Şimdi iyice ısındı. Şöyle yağlı kağıdımı koyuyorum. Ay elim yandı. Tamam. Biraz dışarıda kaldılar ama. Aslında biraz geriye götürebilir miyim? Şunları şöyle çekerek. Ben de şöyle bir yandan çorbayı koyuyorum. Bence ısınması yeterlidir. Şimdi şu tahtayı sığar mı acaba, bir deneyelim. O ısınmış zaten. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları götürebilirim. Arkadaşlar şimdi karanlık çıkıyor biraz ama çorbaları şöyle doldurdum. Dürümleri de buraya getirdim. Biraz salata kalmıştı. Salatayı da getirdim. Yani böyle bu şekilde yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi ben şöyle hazırlandım. Annemlere gidiyorum. Çok sevdiğimiz bir akrabamız geliyor, Fatma abla. Mutfağı falan toparlamıştım. Şimdi anahtarımı aldım, cüzdanımı aldım ve çıkıyorum.
Arkadaşlar ben annemin evine geldim. Tabii biz kahve içtik. Sonra Fatma ablalar geldi. Oturduk falan derken annem mutfakta çiğ köfteleri eliyle yumruk yumruk yaptı. Hatta geriye kalan kısmı da buranın içinde. Bunları bırakacak, her gün azar azar yerler büyük bir ihtimalle. Şurada da tabakları falan hazırlamış. Şurada yeşillikleri yıkadı. Burada mercimek çorbası var. Burada da pilav var. Altını daha yeni kapattım. Şimdi yavaş yavaş sofrayı kuralım. Arkadaşlar sofrayı kurduk. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Sofrayı topladık. Şimdi tatlıları, çayları getirdik, içiyoruz. Eskimeyen dostlar da burada oturuyorlar.
Evet, benim için çok değerli.
Şu an Fatma abla çok önemli bir iş peşinde. Eşim de sonradan geldi. Biz kadınlar, üç kadın olarak arka odaya geldik. <laughs> Yani arkadaşlar Fatma ablanın gerçek halini şu an tam arkada kalıyor. Size gösterebilmeyi çok isterdim. Kadınlar yani Fatma abla gibi bir arkadaşa ihtiyacınız vardır. <laughs> Şimdi ben büyük bir ihtimalle videoyu burada sonlandıracağım. Yine her zamanki gibi ya başka bir videoda görüşmek üzere ya da bundan sonra hemen başka bir videoya kayacağız. Eğer videoyu burada sonlandırırsam kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.